Tabii sen de aynısını diyorsun.
Ne diyeceğim?
Benim adım danışmaz, bunu buraya koysam kimse karışmaz.
Benim adım danışmaz.
İhsan geri çık.
Bunu buraya koysam kimse karışmaz.
Ben şöyle ayrı koydum. Sen şu tarafa koy. Benim adım danışmaz, bunu buraya koysan kimse karışmaz.
Ya başka bir şeyden niye çıkmaz? Ya sus.
Benim adım danışmaz. Danışmaz.
Benim adım danışmaz, bunu buraya koysan kimse karışmaz.
Benim adım danışmaz. Bunu buraya koysam kimse karışmaz.
İkisi olmaz abi. İkisi de kart. Aynı.
Farklı abi.
Kart sonuçta kart.
Bu farklı ama
O zaman sen geç Hasan.
Ben kabul etmiyorum abi. Oyuna müdahale etmeyelim. Dur. Oyuna müdahale etmeyelim.
Abi Hasan geçsin o zaman.
Yok abi, oyuna müdahale etmeyelim.
Hasan abi geçsin.
Abi sustur milleti ya.
Yok. Bak bende de kart var. Ben sen o zaman değil bir sürü çıkartırım. İkinci kart çıkarım. Para çıkar, ne bileyim bir şey çıkar.
Benzer olmayacak.
Benim adım danışmaz. Bunu buraya koysam kimse karışmaz.
Benim adım danışmaz, bunu buraya koysam kimse karışmaz.
Benim adım danışmaz. Bunu buraya koysam kimse karışmaz.
Benim adım danışmaz, bunu buraya koysam kimse karışmaz.
Sıra senin.
Şöyle dur, sen şu tarafa git.
Benim adım danışmaz. Bunu buraya koysam kimse karışmaz.
Benim adım danışmaz, bunu buraya koysan kimse karışmaz.
Yerine sıra geldi prezervatif.
Vallahi
Cüzdanı koy.
Lan cüzdanı koymuş.
Etme la, etme la.
Cüzdanını koy.
Benim adım danışmaz. Bunu buraya koysam kimse karışmaz.
Benim adım danışmaz, bunu buraya koysan kimse karışmaz.
Benim adım danışmaz.
Ya kartlara isim vereydim bari.
Benim adım da, hadi bunu saymayalım. Benim adım danışmaz, bunu buraya koysan kimse karışmaz.
Ya arkadaşım niye müdahale ediyorsunuz ya?
Devam. Devam sen. Çorabını çıkar, ne çıkar?
Benim adım danışmaz. Bunu buraya koysam kimse karışmaz.
Benim adım danışmaz, bunu buraya koysan kimse karışmaz.
Bak sigara yolu var.
Sen şu tarafa doğru devam et. Devam et.
Hatta sen burada da kal bence.
Başka bir şey kalmadı abi. Ne yapayım soyunayım.
Devam da. Benim koyduğum karşısında bir şey bırakacağım.
Kaza çıkaramaz.
Öbür çorabı çıkar.
Pantolonu çıkar, kazağı çıkar, aynısı olmayacak.
Hangisi olmayacak? Bu iş bak
Kemeri çıkar, kemeri.
O onu kabul etmez.
sigarada gider kazayı.
Kemerini çıkar, parçala.
Cüzdan içinde daha var. Çıkartamaz.
Çıkartaydın. Benim adım danışmaz, bunu buraya koysan kimse karışmaz. Devam.
Çocuklar biraz geri çıkın çocuklar.
Çorabı kabul etmiyorum ama, çorabı attın zaten.
Ya kaza çıkar, kaza uğraşma. Seni soyacak adam değil tamam.
Cebinde yok mu çorabı?
Yok abi hepsini montta kaldı. Hepsini doldurmuşum.
Daha
Benim adım danışmaz.
İçeride ne var sanmış geldi.
Hadi.
Hadi.
Bak sigarada gidelim kadar.
Benim adım danışmaz, bunu buraya koysan kimse karışmaz.
Reis lan. Yeter artık. Abi yeter, adam para alacak.
Daha yeter abi, daha ne çıkartıyorsun?
Ama.
Çıkar. Olmuş lan.
Az geldi.